Hangara gir, hangara gir, hangara gir. Herkese merhaba arkadaşlar. Call of Duty Mobile'de tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu sefa tekim. Bir de silah olursa daha memnun olurum. Şunu vereceğim. Hey Allah'ım ya, ilk defa yani ilk atladığımda niye bu silahları vermiyorsun? Adam geliyor. Ayağa bak, ayak sesi var. Ayak sesi var. Öldüm. Öldüm ama ölürüm.
Ölürsen kabrime gelme istemem.
Sana söz veriyorum, gelmeyeceğim.
Şuralarda bir yerde silah olması lazım. Tamam. Çok güzel. Keskin nişancı ver. Bana keskin. Heh, ver ver. Bu iş bitti abi.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Adam nerede? Nerede geziyorsun lan? Tepelerde mi geziyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Dur şimdi benim E'ye çıkar. Ben seni bulurum. Ama öncelikle ne yapıyoruz?
Ne yapıyorsun?
Tabii ki biraz mühimmat. Şöyle biraz. Çıksa al al. Çıksa al da şuna tak da. Aha E çıkmış. Bir dakika bir dakika. At bakayım şöyle. Hop. Aynen. Neredesin? Bekle bekle geliyorum. Bekle bekle.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Şşt, dur dur dur. Ama kimi vurdun sen?
Ya bir sal beni ya, bir sal beni ya.
Hocam bir dur be. Oradaki kilimi yedin zaten. Sen bu kadar mermiyi nereden buldun be? Şunu ben yetişemedim ama. Pek de önemli bir şey yokmuş. Şunu da almak istiyorum arkadaş. Bu mu iyidir? Bu daha iyi. SKS. Nerede oğlum? O zaman buradan geliyor. Neredesin lan sen? Hop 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 hop. Arkadaşım bak burada silah alayım mı almayayım mı diye düşünüyorum. Bir adam daha var. Bir adam daha var. Hop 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 hop. Ver. İyi vurdun da kardeş. Yes. Şimdi sende ne var? Önce sen. Yelek güzel oldu be. Şimdi sıra sende ne var? Olur. Bana uyar. Başka. E'yi kullanmayalım. Şimdi E birazdan lazım olur. Başka. Çıkart çıkart. Şuradan ne var? Şuradan ne veriyorsun? Aa, zırh vermiş. Kullan bakayım. Burada ne veriyorsun? Beğenmedim. Şurada ne var?
Güzel vuruyorsun ama sırt çantam dolu mu? Ayıp ayıp. Mermi full 4. Bir dakika. Şunu atıyorsun. Bunu alıyorsun. Bunu atıyorsun. Bunu alıyorsun. Bunu da buraya takıyorsun. Okey midir?
Okey.
Okey. O zaman hadi gidiyor. Alanın tam ortasındayız. Drop var mı? Aha, terminal. Evet arkadaşlar. Elimden geldiğince Call of Duty Mobile videoları daha sık çekmek istiyorum. Ekiple de videolar gelecek. Eğlenceli videolar olsun. Amacım o tabii ki. Ben geldiğim yere drop at, tamam mı? Oyun. Benim geldiğim yere drop at ki. Aga çıksana. Benim burada işim var. Bana burada. Lütfen ya. Ayıptır ya. Koş. Alındı mı alınmadı drop hala. Güzel. Adam o değil. Hala alınmadı. Güzel. Öyle artık da.
Öl artık lan. Öl, suluğa çevirdim la.
Hayırdır? Şurada. Yine aşağı al oradan. Good. Ulan şey durumu nereye attı? Ha oraya. Koş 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 koş. Hadi açıl ama. Arkadan da adam geliyor ama olmaz ki. Dur, arkadan da bir adam var. Arkadan da bir adam vardı. Bir dakika. Tamam, alana gideceğiz. Az bir bekle. Şimdi önce şu. Şuradan şunu aldık. Güzel.
Harika. Şimdi alan. Oo, çok uzak. Koş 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 koş. Alan şurada. Abi dur. Nerede lan o? Önüne çıkarsam. Ya oğlum. Aga ne? Aga nerede gösteriyor? Nerede çıkıyorsun? Ben anlamıyorum ki seni ya. Aha. Şurada şurada şurada. Koş koş koş. Bir dakika. Gördüm sizi.
Selamünaleyküm. Zafer abi kolay gelsin. Tavana sık. Tavana sık, belki vurursun. Yani ne niye adama sıkıyorsun ya? O oyunda adama sıkılır mı? Tavana falan sıkacaksın.
Güzel. O iyiydi. Bu yeter ya, yeter. Tamam, silahımız yeter, mermimiz yeter. Yani şuradaki adama inşallah takılmayız. Abi alana ölmektense adamı ölmeye yeğlerim diye bir laf söylüyorum. Söylerim. Gir artık şu alana. Hop hop hop. Neredesin ki? Hop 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 hop. Hemen aha. Geldi geldi geldi. Ne oluyor lan? Hayır. Tamam güzel. Gir aga şuraya. Aga bir dakika. Abi bir dakika. Yine mi lan? Hayır hayır. Bak canım yok. Bir dakika aga. Aga canım yok. Canımı atayım. Geliyorum. Donma donma. Ay alan geldi.
Bu da iyi. Son adam. Donma. Şu an alanda gibiyim. Alan içinde kimse yok. Hoca. Şunu bir kapat ne olur. Neredesin paparo? Bekle. Bekle. Evet neredesin? Burada kötü kaldım ben ama ya. Geliyor. Neredesin ya? İşte bu be. Mouse takılmana rağmen winner. Güzel bir maçtı, güzel bir maçtı. Evet arkadaşlar. 16 kill. Süper. Evet arkadaşlar, bu maçtan da 16 kill ile yine bir birincilik aldık. Ben güzel bir oyundu, beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.